Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aşırı derecede inanılmaz bir şey konuşacağım. Ve onunla birlikte İskenderimizi yiyeceğiz. Bugün konuşacağım şey beni o kadar heyecanlandırıyor ki size anlatamam. Öyle bir seviniyorum. Öyle bir seviniyorum ki şu biberin ucu. Öyle bir seviniyorum, öyle bir seviniyorum ki bunu anlatırken. Ne yaşadığımı bilemezsiniz yani. Onu ancak yaşayan bilir diyorum. Şuradaki kutuya da dikkat çekiyorum. Şimdi neyse, önce bir yemeğe başlayalım. Bismillah, acıkmışım çünkü. Bol soslu. Anne şimdi ablam yapmış. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Zeynep Sahra imzasına gittim. Ama yok böyle bir şey, tamam mı? Aşırı derecede. Yani sırayı böyle bekliyorum. <laughs> Çok güzeldi. O kadar sırayı bekledim ama ne içindeydi biliyor musunuz arkadaşlar? Zeynep ablanın o tatlı gülüşüne çok değdi diye düşünüyorum. Zeynep abla neşe saçan bir insan. Zeynep Sahra. Ayrı bir derece tatlılığı var. Yani bilmiyorum, çok heyecan vericiydi ve benim için çantamı da imzaladı. Ay, çok seviyorum Zeynep ablayı ya. Bir dakika, çantamı göstereceğim şimdi size. Çantamı dedim yani kitap çantasını. Ama onun kitabıyla ilgili olduğu için.
İyi bakın, şu adamla kadının üzerinde kırmızı bir yazı var. Şurada. Hatta bekleyin. Görüyor musunuz? Kırmızı bir yazı var. Zeynep ablanın imzası. <laughs> Ve ay çöreği. Tasarıma bakın. Yemelik. Şunun güzelliği, mutluluğu hiçbir şeyde yok, tamam mı? Zeynep abla onu kalemle yazdı. Eylül yazdı ve bana imza attı. Mükemmel bir şey. O kadar mutluluk verici ki gerçekten sadece yaşayan anlar diyorum buna. Sadece yaşayan. Çok güzel bir şeydi. Umarım herkes istediği yazarın imza gününe gidebilir. Ve bu arada Yaralı Asar'ın yazarı Meral Atmaca hepsi oradaydı. Ama ben Zeynep abla için gitmiştim. Onun sırasına girdim. Zaten Ramazan diye normalden daha az kişi vardı ama normalden daha az kişi olmasına rağmen kamera, aferin kamera bozuldu. <laughs> Olmasına rağmen yine de kalabalıktı biraz. Ve bir kız gördüm valizle gelmiş. Valizin içi komple oradaki yazarların kitaplarıyla doluydu. Hepsini imza atmaya gelmiş. Yani benim de öyle olsa ben de öyle yaparım yani, kusura bakmayın. Hepsi orada yani, sonuçta onu yakalamışsın. Hepsi bir arada gelmişler bir de. Operatöre bağlanıyorsunuzun yazarı.
Şöyle ekmekle batırayım. Ve ortam aşırı iyiydi. Yani ortam aşırı iyiydi. Bütün Zeynep ablaya imza almaya gelen kişiler bütün kitaplarını doldurmuşlar, çantalar mükemmeldi. Ve Zeynep ablanın gözleri çok güzel. Gözleri çok güzel Zeynep ablanın. Onun için diyorum ki her şeyi boş verin. Gülüş ve gözleri Zeynep ablayı zaten anlatıyor kısaca. Ve öyle coşkulu, coşkulu bir gün geçirdim. <clears throat> Bu coşkulu günün sonunda sanki ay konuşamadım. Bu coşkulu günün sonunda sanki Zeynep Sahra'nın yanından gelmemişim gibi heyecanım bitmedi. Çünkü Zeynep abla benim attığım storyleri gördü. Yanıt verdi. Kalbimden gidiyordum yani. Ve bunca şey yaşanmamış gibi. Güzel bir şey değil bu sefer. Komik bir şey. Az kalsın tramvaydan düşüyordum. Kapıya yaslanmışım, tamam mı? Durağa gelmişiz, böyle duruyoruz. Hiç fark etmiyoruz. Ondan sonra kapı açıldı. Ben böyle hop olurken hemen bir tutundum. Ay ama nasıl gülüyoruz. Metrodakiler gülüyor. Ben gülüyorum. Yani komple Ama bayağı doğru doyurdu. Yani bugün muhteşem bir gündü. Dediğim gibi başka yazarlar da vardı. Ben sadece Meral Atmaca'yı uzaktan çekebildim. Meral ablayı uzaktan çekebildim. O kadar. Onda da bir tanesinde gözü kapalı çıkmış. Zaten iki tane çekmiştim. <clears throat> Neyse yine de gidip gördüm ya Zeynep ablayı. O bile mükemmeldi. Umarım herkes istediği yazarı görme şansı yakalar. İmza günlerini takip edin bu arada istediğiniz, sevdiğiniz yazarların. Oh. Çok doydum arkadaşlar. Aşırı derecede doydum. Artık bitirme zamanı sanırım. Çok doymasam asla bırakmam ama çok doydum. O yüzden elhamdülillah diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Güzel imza günleri diliyorum.